Zorlu bir yıl oldu iki bin yirmi dört neredeyse tüm sektörler için. Gerçi dünkü konumda dedi ki Sefer Bey son beş yıla baktığımızda hangi yıl zorlu değil ki diye.
İyi oldu ki.
O da haklı. Dolayısıyla sektör, ödeme sistemleri ve teknoloji sektöründe gelişmeler nasıl oldu bu on bir ayda? Fiziksel ödeme cihazları sektörü yılı nasıl geçirdi? İsterseniz buradan başlayalım. Sonra diğer konulara geliriz.
Tamam. Şimdi genel olarak bakarsak aslında özellikle kredi kartıyla yapılan ödemelerde hem online'da hem fizikselde hani yıllardır gördüğümüz trendin değişmediğini, sürekli bir artışın olduğunu görüyoruz. Bu kapsamdaki gelişme devam ediyor. Ama bu sene fiziksel ödemelerde kullanılan cihazlar ile ilgili çok önemli değişiklikler oldu. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın düzenlemeleri, regülasyonların herhalde son yıllarda en çok sektörü etkilediği bir yıl bu. Hı hı. Bu bir süreç bu arada. Gelecek yılda devam edecek bir süreç olarak görüyoruz bunu biz. Hı hı. Burada tabii ödeme kaydedici cihaz üreticilerini bu durum yeni regülasyonlara, yeni Gelir İdaresi Başkanlığı'nın isteklerine göre yeni ürünler tasarlamaya, hı hı. yazılımlarında önemli değişiklikler yapmaya itiyor. Ee, sektördeki mükelleflere bakacak olursak da şu ana kadar regülasyonları uyumsuz bir şekilde kullandıkları e, cihazları yeni cihazlarla değiştirmeleri.
Hı hı.
E, bankalarında aslında e, bankalara da bir görev düşüyor burada. Sahadaki işte bu bir şekilde e, vergi kayıp kaçağını sebebiyet verebilecek cihazları sahadan toplamaları.
Toplatılması.
Bu tabii bütün sektörü hareketlendiriyor. E, toplanan cihazlar, kurulan cihazlar gibi çok önemli bir gündemle yaşıyoruz son dönemleri. Ee, burada hani ana amaç aslında Gelir İdaresi Başkanlığı'nın vergi kayıp kaçağını azaltması. Ben bunu toplumsal olarak da önemli bir fayda sağlayacağını ileriye dönük olarak da düşünüyorum. O yüzden de bence çok önemli bir adım atıldı son dönemde. Bunda devam edeceğini umuyoruz.